Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle buradaki piyanoyu görüyorsunuz. Size bir tane düğün piyanosu aldım. Bunun için 1000 lira harcadım. Ve size bütün müzik aletlerimi göstereceğim arkadaşlar. Ve hadi bakalım. Evet, bu piyanoya bakın, bir de çalıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bir de şuradan çalalım. Evet arkadaşlar, bir de şuradan bakalım. Hop. Burası bak, şimdi Bativenizde sesini çıkartayım arkadaşlar. Bakın. Maalesef arkadaşlar ben bu kadarını biliyorum, daha öğreniyorum arkadaşlar. Şarkı tuşlarına basalım, bir ne olacak acaba? Ha, hepsine bastım arkadaşlar, bakın. Hop. Şuna basalım. Bak şimdi hepsine basacak. Arkadaşlar biraz tuhaf şarkı geldi. Kapanmıyor, kapan! Kapan! Kapan lan! Kapatamıyorum arkadaşlar, kafayı yedi. Bakın tuşlara basıyorum. Ve kapan! Hop. Biraz fazla abarttım arkadaşlar. Ben hemen piyanoyu eski yerine koyup geliyorum. Arkadaşlar piyano kafayı yedi, kapanmıyor. Kapan! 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 Oh! Ayağım acıdı. Ayağımı kırıyorum arkadaşlar. Sakın benim yaptığımı denemeyin. Ama şunları basarken dikkat edin. Şuna basın. Oh. Şükür kurtardık arkadaşlar. Bu piyanoyu ben düzleyip geliyorum arkadaşlar yine. Yeniden. Arkadaşlar ben piyanoyu düzleyip hemen geliyorum. Arkadaşlar biraz saçmalık yaptım. O yaptığımı sakın kesinlikle denemeyin arkadaşlar. Kesinlikle denemeyin arkadaşlar. Yoksa ben öyle yapayım derken siz de öyle yaparsanız şey olur. Patlayabilir. Sonra ateş çıkartır, yanabilir arkadaşlar. Onun için elektronik bu. Onun için dikkat edelim. Şu şarkıyı değiştireyim mi arkadaşlar? Ya gıcık oldum bakın şimdi. Bak bu daha güzel arkadaşlar. Ve melodikayı gösteriyoruz. Arkadaşlar hadi bakalım. Allah! Bakın arkadaşlar melodikam. Dev melodikası. Melodikam var bir tane arkadaşlar. Bir tane düğün piyanom var. Arkadaşlar. Hem de çok yüksek. Duyuyor musunuz arkadaşlar?
Arkadaşlar şu anda sıra Meldika'ya geldik arkadaşlar. Allah Allah, bunu da kapatma yeri yapmayın. Açma yeri yapmamışlar. Kapatmışlar. Bakın arkadaşlar. Açma yeri nerede? Görebiliyor musunuz siz? Heh, buradaymış. Allah Allah. Benim gözüm görmedi galiba. Lan! Melodika düşüyordu. Evet arkadaşlar, bu da borusu. Arkadaşlar bu da melodikanın ta kendisi. Arkadaşlar şimdi takalım. Bakın arkadaşlar, takma yeri bura. Buradan takıyoruz. Evet, buradan üflüyoruz. Evet arkadaşlar, üflüyorum. Bakın şimdi arkadaşlar. Biraz şu şarkıyla karıştı arkadaşlar. Kapatmaya çalışıyorum, kapanmıyor bakın. Bakın arkadaşlar ya. Ayağımı kapatayım. Allah Allah, neyse piyanoyu buradan kapatayım. Heh, şükür olsun kurtardık arkadaşlar. Evet, tekrar baştan çalarım. Ve şuradan taktıydım değil mi arkadaşlar? Takmış mıydım ya? Allah Allah, neyse. Bir bakalım. Evet. Arkadaşlar bunun sesi birazcık daha tuhaf arkadaşlar. Bir de size bir şey göstereyim. Allah, patatese bakın arkadaşlar. Hiç hayatınızda bu kadar patates gördünüz mü? Arkadaşlar bahçeden çıkardık. Daha doğrusu bakkallardan aldık biraz çamur. Yani şeyden biraz çamur biraz. Yani eğer patates dikiyoruz çıkmıyor diyorsanız arkadaşlar şey yapar. Kapıyı kırıyordum ya arkadaşlar, pardon da. Allah, zorla kapattım piyanoyu ya. Baksana şu mikrofonun yüzüne ya. Ha! Çok sinir bozuldu ya. Baksana şuna bir de. Pergler burada arkadaşlar. Bu da tahta kalemi. Daha doğrusu biliyorsunuz. Şaka şaka arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şimdi bahçeye çıkıyoruz.
Sinek ilacı da bitmiş. Neyse şimdi. Allah! Kapı çarptı. <laughs> Arkadaşlar şimdi çıkıyoruz. Arkadaşlar biraz arkamda güneş var. Göremeyebilirsiniz. Arkadaşlar ve geldik. Arkadaşlar. Burada da önceden ateş yakmıştım arkadaşlar. Burayı da kazmıştım, kazmıştım. En dibe gelmiştim. Bakın arkadaşlar, buraya da şey diktim. Neydi yani, küçük küçük oluyordu, çorba yapıyorduk ya arkadaşlar, o işte. Bakın arkadaşlar, kedi gezmiş buralarda. Pati izleri bakın. Bakın arkadaşlar. Pati izi. Şurada da var. Şurada da var. Hem de şeyinizin içinde ha arkadaşlar. Bu neydi ya? Şeyin ot gibi çıkıyordu ama ot değil. Aa, fasulyem bu da arkadaşlar. Bakın. Fasulyem bu arkadaşlar. Bu da şey mercimek arkadaşlar. Mercimeği böyle diktim saksıya. Kedi de saksıda gezmiş arkadaşlar. <clears throat> Baksanıza şurada var. Şurada var. Şurada var. Şurada var.